Kumud, enişteme zencefilli çay hazırlayıp götürdün mü?
Ne? Götürmedin öyle değil mi? Benim damadım ailenin bütün erkeklerinin içinde en kibar olanı. O önemli biri, anlayın artık.
Kusura bakma da ben pek anlayamıyorum.
Al, yukarı götür bunu, geç kalmışsın.
Enişteme mi gidiyor? Eminim o hala gece olduğunu falan sanıyordur. Kim bilir ne güzel rüyalar görüyordur.
Kusura bakmayın ama zengin aileyi görünce hemen veriyorsun kızını. Peki adetler ne olacak?
Yenge, çocuk hemen Vidya amcam ve yengem tarafından kabullenildi. Çocuk da onların ayaklarına dokundu.
En azından akrabalık bağlarına önem verdiğini görmüş olduk. Guman o çocuğa Sarasvati'nin kalitesinden sadece bir parça aktarmış. Yoksa ilişkilerde, değerler de onlar için sadece birer gösteriden ibaret.
Hadi kızım. Eğer uyanmışsa dört gözle çay bekler.
Peki, evlilik kararı kesinleştiyse törenler ve kutlamalar bu evde yapılmayacak mı? Utrayan'a az kaldı ama daha en ufak bir hazırlık yapmadık.
Annem susam öğütmüştü teyze. Ben de şekeri ekleyeyim.
Eniştem odasında değil.
Etrafa iyice baksaydın ya. Kumud koş, bir de sen bak.
Damat bey köyümüzün güzelliklerini keşfetmek için erkenden çıkmıştır. Merak etmeyin, döner.
Abla nereye koşuyorsun?
Ben gece ona bir şeyler söylemiştim. Şimdi de odasında yok.
Sen onu gördün mü?
Gerçekten çekip gitti galiba. Bavulları, eşyaları duruyor. Peki nereye gitti?
Lanet olsun. Gitmiş.
Onu durdursan da ne değişecekti ki? Onunla bir ilgin olsun istemiyorsun.
Buradan bir an önce çekip gitmesini istedim.
Hı hı.
Ama önce babamla konuşması gerekiyordu.
Öyle mi?
Benim okula gitmem lazım. Onun saçmalıklarını harcayacak zamanım yok.
Bir an önce eve dönsem iyi olacak. Zaten dört gözle beni bekliyorlardır. Peki ne diyeceğim onlara? Vidya amca çok iyi biri, beni öz oğlu gibi seviyor. Onun yüzüne bakıp gerçeği nasıl söylerim? Kızıyla evlenmeyi reddettiğimi nasıl açık açık ona söylerim?
Kral Daşat bile Rama'ya bir kere söylemiş o kadar. O da babasına hiç sorgulamadan evet dedi. Babası ne dediyse hep itaat etti. Bu on beş yıl sürgünde kalmasına mal olsa bile. İşte bu yüzden ona aziz varlık derler.
Aziz varlık.
Evet, anlamı büyük insan demektir canım. Benim oğlum da çok büyük insan olacak, çok. Öyle olmak için de babasını hep dinleyecek. Sözünden hiç çıkmayacak, öyle değil mi canım?
Ama anne babam benimle hiç konuşmuyor ki. Bana ne? Ben senden başka kimsenin sözünü dinlemem.
Hayır Chandra, sakın öyle söyleme.
Hmm, bana Saras de anne.
Neden? Herkes öyle diyor diye mi? Biliyorsun değil mi sen Sarasvati'nin Chandra'sısın. Bak oğlum, şunu hiç unutma, baban seni çok seviyor.
Peki ya seni? Ben seni çok seviyorum biliyorsun değil mi anne? Sen hep Tanrım bizi koru diye dua ediyorsun ya hani. Beni de bu dünyada sen koruyorsun anneciğim. O yüzden ben bir tek seni dinlerim.
elli bir, elli bir, elli iki, elli iki, elli üç, elli üç, elli dört, elli dört. Anne, biliyor musun bugün sınıfta birinci oldum.
<laughs> Öyle mi? Aferin sana akıllı oğlum benim.
Babam gelmedi ama sen sabah bana mutlaka gelecek demiştin.
Evet gelecekti aslında, sabah erkenden hazırlandı ama sonra birden Bay Pipan geliverdi canım. Önemli işleri varmış, o yüzden baban da onunla gitti Chandra.
Saras, Sarasvati'nin oğlunun adı Saras.
Öyle olsun, tamam. E bak bakalım sana ne getirdim.
Dört teker.
Evet, bunu şehirden getirdik. Yani baban getirdi.
Anne!
Hayır. Onu bana sen aldın. Babam beni biraz olsun umursasaydı, bana onunla ilgili o sözü verdirmezdi.
Eskiden insanlar orada ayinlerini yaparlarmış.
Evet. Buraya getirdikleri tavus kuşunu beslerlermiş.
Evlat, buralı birine benzemiyorsun. Bütün bunları nereden biliyorsun?
Peder aslında... Koşun yetişin, çocuk boğuluyor!
Çocuğum boğuluyor. Yetişin, kurtarın oğlumu. Boğuluyor. Yalvarırım kurtarın oğlumu, göle düştü. Yalvarırım yardım edin.
Tanrı aşkına yardım edin, küçücük çocuk göle düştü.
Kurtar yavrumu. Yalvarırım oğluma bir şey olmasın. Bayım, hadi. Onu çıkarın sudan, hadi. Çabuk olun. Hadi, hadi. Hadi. Hadi çabuk, çabuk. Onu bana verin bayım, bana verin. Oğlum, oğlumu bana verin.
Hey! Sen kim olduğunu sanıyorsun? Bu suya girmeye nasıl cesaret edersin? Haberin yok herhalde. Bu bölgede sadece bizim kutsal temsilcilerimiz yıkanabilir. Sen cahil cesaretinle atlayıp suyun bütün bereketini kaçırıyorsun.
Ama çocuk boğuluyordu.
Suyun kirlenmesinin hesabını kim verecek?
Çocuk boğulup gitseydi su yine kirlenmiş olmaz mıydı?
Ne?
Tutmuş bir de bize akıl mı veriyorsun?
Hiç.
Sen kimsin?
Kim olacak? Vidya Çatur'un evinde misafir.
Onun kızını da bilen biliyor zaten. Hep kurallarımıza karşı gelir durur.
Evet.
Bak misafirlerine öğretmiş.
Doğru. Gidince Vidya Çatur'a söyle. Bir daha tekrarlanırsa ne ev sahibi ne misafir kimseyi dinlemez. Gereğini yaparız.
O Vidya Çatur için ayrı bir toplantı yapmamız lazım.
Hadi göle ganj suyu sıkmamız lazım.
Ah, ah, abla abla. İyi ki buradasın, buldum seni. Haberin olsun, sevgili eniştem eve geri döndü. Merak etme, sabah erkenden mabede gitmiş, kaç saat oradaymış. Abla düşünebiliyor musun? Ülke değiştirse bile geleneklerinden vazgeçmiyor. Ah, Bay Mükemmel'e neredeyse ben bile aşık olacağım. Ha? Affedersin. <laughs>
Babama gerçeği söyledi mi acaba? Bunu öğrenmem lazım.
İyi de oğlum, neden oraya kendi başına gittin? Keşke yanına birini alsaydın. Otur, otur, otur. Orası çok katı bir muhabbettir, çok katı. İşlerine karışanları da hiç sevmezler.
Efendim, siz iyi misiniz? Az önce Veru söyledim.
Oğlum bu ne hal, nefes nefese kalmışsın. Çabuk yürü, sana bademli süt hazırlayayım.
Al oğlum, al. Sen de su iç. Al bakalım.
Efendim, gölle ilgili inanış ne olursa olsun, yine de hiçbir şey bir çocuğun hayatından önemli değil.
Bunu biz anlıyoruz oğlum da onlar anlamaz.
Onlar anlasalar ne olur, anlamasalar ne olur? Bir batıl inanç yüzünden bir çocuk boğulsun öyle mi yani? Tanrı'nın adını vererek herkesi korkutup sindirdiler.
Tamam.
Ben... Ben demek istemiştim ki...
Biz senin ne demek istediğini çok iyi anladık. Kağıt üstünde olmasa da senin adın soyadın artık Kumud Vidyachatur Desai değil. Sen artık Kumud Saraswatichandra oldun hayatım. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.